Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Dead by Daylight'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Dead by Daylight'ta <clears throat> oyun oynayacağım. Ee, ama bildiğiniz gibi ben kancalı kepçeyi almaya çalışıyorum. Ve parçalı kristal kasıyorum level atlayarak. Ve düşündüm taşındım, ben şöyle bir oyun tarzı buldum. Gördüğünüz gibi bu şu bir level dairesi. Bu level şu sarı çubuk dönüp buraya geldiğinde level atlıyorum. Ve ödül verecekse veriyor. Bazen vermiyor. Onu neye göre yapıyor bilmiyorum. Ee, ben de şöyle bir şey yaptım. Her level başına bir katil oynayacağım. Yani bir level bir level atlayana kadar onu oynayacağım. Bir level atladım mı? Gideceğim Huntress oynayacağım. Bir level daha mı atladım? Gideceğim başka bir katil oynayacağım. Böyle böyle e, bir şey yapmayı düşünüyorum. E, iş yani kancalı kepçeyi alana kadar böyle ilerleyeceğim. Gördüğünüz gibi hala indirim devam ediyor ve indirim bitmeden ben bunu almak istiyorum. Hem o zaman hemen vakit kaybetmeden e, maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. E, ama bayağı bir zor başladı yani. Sunucularda artık ne var bilmiyorum. Bayağı bekledim. Bir sunucu problemi var çok büyük ihtimal. Şu dakika şöyle yerleşeyim mi? <clears throat> Evet, hemen gidelim. Yani hiç maç bulmayacak zannettim. Hangi akıllı dolaba girdi çok merak ediyorum. Şöyle sana bir vurayım. Şunu kıralım. Tamam, fenerli var bir tane burada. Bir kişi dolaba girdi. Onu biliyorum, alacağım. Gel sen, senden bir konuşayım. Hemen şu arkadaşı alalım. Tamam. Sen çok tehlikeli sularda yüzüyorsun aslanım. Nereye gitti o? İçeri mi girdi? Bende de ayrı bir körlük var yani gerçekten. Oğlum yapma bunu bana ya.
Ne oluyor orada? Çok kötü bir başlangıç yaptık. Sen şöyle bir düş. Aşırı kötü bir başlangıç yaptık. Gerçekten. Hemen şu kancaya götürelim. Arkada bir yılanımız var dedi. Arkada neler yapıyor bilmiyoruz ama büyük ihtimal üstte jeneratör o yaptı. Hasta değilim ama hast evet. Gelin sizinle şöyle bir tanışalım saygıdeğer arkadaşlar. Burada başka birini gördüm zannettim ama görmüşüm, hatta doğru görmüşüm. Ne? Dayı. Sen git. Sen alıp direkt full dönecek zaten. Ee, taktığımız eklentiden dolayı. Sen şöyle geç. Tamam, şimdi bunların heal'landığı yerleri az çok biliyorum. Şöyle şurayı bir kıralım. Şöyle. Biz hemen <clears throat> Oy. Hmm. Galiba maçı kaybedeceğiz. Biraz seninle biz de konuşalım. Tatlı şey seni. Buradan geçiş yokmuş. Gel sen fırıldak. Bu politiğimi işte size hatırlatmak isterim. Şöyle şunu şuradan bir sıra kalayım. Ve şunu içeri kapatacak şekilde kovalayalım. Evet, bunu yaptığını anlamıştım. Yani gerçekten. Ya bir şey demiyorum yani. Jeneratör öyle mi? Ben mi yanlış duydum? <laughs> Bu sefer diğer dolaba girmiş. Düşünsenize, komik olmaz mı? Heal'landı. Ay. Şöyle. Neyse camplemeyelim, gidelim gidelim jeneratörlere. Ya bir hata yaptım. Özelliğimi açmayacaktım ama olsun. Ya yanlış yaptım. Hayır. O jeneratörü unuttum. Sen kaşındın aslanım. Bu jeneratörü bitirmeyeceksin. İzin vermiyorum. Geri. Neyse. Aa!
Ben niye toplayamıyorum özelliğimi? Bir şeyler oluyor ama anlamadım. Galiba F P S değil. Gel sen gel gel. Allah Allah ya dayı. Şunu alalım. Bunu da sağ olsun bitiriyorlar. Hemen sen gel şöyle. Onlar da hayırlandılar. Öbür türlü bitmeyecek. Bitemez zaten. İzin vermiyorum. Ben geldim aslan parçaları. Kim o arkama geçen? Şimdi ben senin boyamadım mı maviye? Hmm, boyayamamışım. Ne oluyor abi? Ya arkadaşlar bu serverda da çok fazla büyük bir problem var. Özel sunucuda yanıt gelmediği için bağlantı kesiliyor. Ya abi ne alaka ya?
Benim mi internetimde bir problem var anlamadım. Hayır. Her neyse arkadaşlar, bu iş olmayacak. Şu an Dead by Daylight serverlarında bir sıkıntı var. Yapabileceğim bir şey yok. Yani kancalı kepçe için levelde atlayamadım. Her neyse. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.